Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker. Siz hayırlı bir ümmetsiniz çünkü iyiliği emreder ve kötülükten sakındırırsınız buyurdu bu yüce ayet. Sosyal medyayı çok meşgul eden Ramazan Hoca meselesi. Bu sosyal medyayı çok meşgul ettiğinden dolayı ben de onu dinleme, onu araştırma gereği duydum ve söylemleri beni dehşete düşürdü. Bunların en önde geleni ise bu Ramazan Hoca denen kişi diyor ki ehli sünnet ne kadar yanlışları varsa da diğer fırkalardan daha iyidir diyor. Haşa, sanki diyor ki peygamberin izlediği yol yanlış bir yol. Sahabelerin izlediği yol yanlış bir yol. Çünkü ehli sünnet vel cemaat ne demek? Peygamber Efendimizin ve sahabelerinin yolundan giden insanlara ehli sünnet vel cemaat denir. Yani kim peygamberin yolunu izliyor ise, kim sahabelerin yolunu izliyor ise bu izleyen kişilere, peygambere tabi olan kişilere ehli sünnet vel cemaat denir. Ve bu kişi ne diyor? Bu kişi diyor ki, diyor ki birebir söylemi yazdım diyor. Ehli sünnet ne kadar yanlışları varsa da, yani nasıl yanlışları var? Haşa peygamber yanlışlarla mı o güzide sahabeleri eğitti? Ve kendisi diyor ki peygamber vahiyle konuşuyor. Bu peygamber vahiyle konuşuyorsa nasıl yanlışları olur? Çünkü ehli sünnet ve cemaat kime denir? Peygamberin yolunu takip edenlere denir. Ama yanlış yolu takip edenlere ehli sünnet ve cemaat denmez. Ehl-i sünnet ve cemaat peygamberin gösterdiği yoldan giden, sahabelerin gösterdiği yoldan giden kişilere denir. Demek ki bu söylemin yanlıştır. Gitmeyenlere ehli sünnet ve cemaat denmez. Bu ibare çok ağır geldi burada. Bir diğer söylemi ise sizin bildiğiniz üzere bir insan alim midir, cahil midir? Nereden bilinir? İzlediği yoldan, okuduğu kitaplardan. Peki bu Ramazan Hoca denen kişinin tahsili nedir? Kimden ilim aldı? Kimin dizinin dibine oturdu da ilim aldı? Yani ilim gökten zembille inmiyor. Bir insan emek sarf etmesi gerekiyor. He, sonra ilmi alma yönteminden bahsetmemiz gerekiyor. İcma ile Ebu Bekir Hatibül Bağdadi El-Fakih vel Mutefakkih adlı kitabında diyor ki, ne diyor? Diyor ki ilim, ilim nasıl alınır? İcma ile bize anlatıyor. Diyor İttefakal halef ve selefu. Selef ehli ve halef ehli icma ile. İnne ilmed diniye la yu'khadu bil mutalaati minel kutub. Dini ilimler kitap mutalaa edilerek değil. Yani gideceksin bir e, kitapçıya alacaksın, bir kitabı alacaksın, okumaya başlayacaksın. Şurada diyelim benim elimde şu masamın üzerinde şu an şu an Ebu Hanife'nin bir kitabı var. Bakın ne diyor? Diyor ki El Fikhul Ekber. Ebu Hanife'nin inançla ilgili yazdığı bir kitap. Şimdi bir insan kitapçıya gider ise, üzerinde Ebu Hanife yazıyor ise, peki hakikaten bu kitabı Ebu Hanife mi yazmış? Sen biliyor musun? Elinde bir kaynak var mı? Bir senet var mı? Yok. Olabilir ki bir Yahudi dinimizi bozmak amacıyla bir kitapçıya gitti, bir bu kitabı verdi ve dedi ki bu kitabı bas ve kapağın üzerine Ebu Hanife yaz. Peki bunun gerçekten de Ebu Hanife'nin eseri olup olmadığını sen nasıl bilirsin? Senetle bilirsin. İşte günümüzde çoğu insan kitapçıya gider, üzerinde Ebu Hanife yazmışsa bu Ebu Hanife'nin kitabıdır der ve okumaya başlar. Yani orada bir ihtimal yok mu? Bu ihtimal de başkası bunu yazmış ve üzerine Ebu Hanife ismini koymuş okunsun diye. Dini öğrenmek amacıyla buna yönelsin diye. Normalde bu Ebu Hanife'nin kitabı olmayabilir. İşte ne diyor diyor selef ehli ve halef ehli icma ile dini ilimler kitap mutala edilerek değil. Bel min alimin arifin sikatin ahazan misli yani sahabe. Alim olacak, arif olacak, güvenilir olacak ve senedini sahabelere dayandıracak. Yani sen nerede ilim gördün? Ramazan Hoca ben görmedim. Nerede ilim tahsilini aldı? Hangi hocalardan faydalandı? Mesela diğer İmam Ahmed bin Hanbel dersek onun hocasına baktığımız zaman İmam Şafii. İmam Şafii'nin hocasına baktığımız zaman İmam Malik. Ebu Hanife'nin hocalarına baktığımız zaman sahabeler, altı tane sahabeyi görmüş. Tabi'in dediğimiz yüzlerce kişiden ilim almış ve bunlar kendi kitaplarında dile getirmiş. Şu alimden, şu alimden, şu alimden ben ilim aldım. Peki bu hoca dediğiniz kişi kimden ilim aldı? Bu ilmi nereden getirdi? Kur'an böyle diyor, tefsir böyle diyor. Nereden getirdi bunları? Bakın en büyük söylemi diyor ki ehli sünnet vel cemaat diyor ne kadar yanlışları varsa da diğer fırkalardan iyidir. Sen kimsin de ehli sünnet vel cemaatin Yolunu izlemiş kişilere ne diyorsun? Yanlışları var diyorsun. Peygamber ve sahabelerin yolundan gidenlere ehl-i sünnet vel cemaat denir. Onun yolundan gitmiyorsa buna ehl-i sünnet vel cemaat denmez ki. Ve bir dahası ve insanı dehşete düşüren bunun alim olmadığına delil ise okuduğu kitaplardır. Ve kendi diliyle ne diyor? Diyor Mevdudi güzeldir diyor. Mevdudi güzeldir diyor. Çok sevdiğim ve takdir ettiğim bir insandır. Sapkınlığı yoktur. Ve Seyyid Kutup da öyledir diyor. Peki sen Mevdudi'nin kitaplarının içeriğini biliyor musun? Ve daha dehşeti Seyyid Kutub'un söylemlerini biliyor musun? Bakın şu an Seyyid Kutub'un söylemleri benim önümde. Seyyid Kutup diyor ki mineşşirkil vâdihiz zahir diyor, açık ve zahir olan şirklerden biri de diyor. Ne diyor? Diyor ki bir bayanın zi diyor minel ezya yuhalifu ma emarallahu bihi mines setri ve yekşifu ev yuhaddidul avrete allati nassat şeriatı ile tesetturihi. Seyyid Kutup ne diyor burada? Eğer bir bayan onun söylemine göre saçını örtmemiş ise bak ne diyor? Mineşşirkil vâdihi zahir. Bu bayan açık, net bir şirke düşmüştür. Yani Türkiye'deki şu an dolaşan diyelim bacılarımız, annelerimiz tam doğru doğrudur. Saçını örtmesi gerekiyor. Kolunu örtmesi gerekiyor. Emiri yerine getirmesi gerekiyor. Ama biz buna haşa Allah'a müşrik, Allah'a şirk koştu. Nasıl? Şirkin tarifi ne? Allah'a ortak koşma. Yani müşrik niye müşriklere müşrik dendi? Allah'la beraber putlara da taptılar. Bunlar şirke düştüler. Ama burada ne diyor? Diyor ki tesettüre uymayan bir bayan, diyelim saçı açık, kolu açık. Diyor ki mineşşirkil vâdihiz zahir, açık ve net bir şirke düşmüştür. Allahu Ekber. Kitapta sayfasını da söyleyeyim. Tab'atu Dar-ı Şuruk iki bin otuz üç. Bir, birinci ne diyor? Cüz'ür Rabi dördüncü ciltte bunu dile getiriyor. Ve başkasında diyor ki Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Kim bunu diyor? Seyyid Kutup diyor. Ve bu kişi diyor ki Seyyid Kutup gibileri izleyiniz diyor. Oy kullananlara, oy kullananlara kafir diyorlar, müşrik diyorlar. Herhangi bir kanuna tabi olanlara kafir diyorlar. Hatta Seyyid Kutup, Seyyid Kutup direkt böyle kelime kelime okuyayım. Seyyid Kutup Ne diyor? Diyor ki diyor ki Fizilalil Kur'an adlı kitabında diyor ennehu la vücude lil muslimine alel ardı talama yahkumul hukkam bi gayri bi gayri şer'i ve lev fi mesaile sagira. Diyor yeryüzünde Müslüman yok. Eğer oranın hakimleri, oranın yöneticileri şeriatla amel etmiyorlar ise. Şu an bakıyorsunuz bizim Türkiye'de biz şeriatla yönetilmiyoruz. Yöneti, yöneticilerimiz yüzde yüz şeriatla bizleri yönetmiyor. Bu ne diyor? Diyor ki velev fi mesaile sagira, küçük bir meselede bile şeriata eğer uymuyorsa o kişiler, o hükkam dediğimiz hakimler, yani bu Cumhurbaşkanımıza tekfir etmekte, e, nedir ismi, diğer milletvekilleri, diğer devlet kurumunda çalışanlar. Çünkü biz şeriatla hükmet, hükmedilmiyoruz. Yani işte bu ne diyor? Diyor kim şeriatla hükmetmezse diyor ki velev küçük bir şeyde, bir meselede bunlar Müslüman değiller diyor. Ve dahası biliyor musunuz? Diyor ki ikinci cildinde hangi kitap? Zilal-i Kur'an adlı kitabında diyor ki insanların tümü şeriattan ayrılmış ve kullara ibadet eder oldular. Ve ne diyor? Diyor ve in zalle ferikun minha yuraddidu alel meazini la ilahe illallah. Diyor bu minarelere çıkıp da la ilahe illallah diyen müezzinler, onun tabiriyle ikinci cilde bakabilirsiniz Fizzilal-i Kur'an adlı kitabında diyor bunlar kafirdirler diyor. La ilahe illallah diyen müezzinler. Bu kendine Ramazan Hoca diyen kişi bize kimi tavsiye ediyor? Diyor ki Seyyid Kutub'a tabi olunuz diyor. Demek ki senin düşüncen bu. Senin beslendiğin kaynaklar bu. Bunlar yanlış kişiler. Daha daha neler söylüyor? Diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir diyor. Seyyid Kutup diyor velev ki küçük bir meselede Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Biz Türkiye olarak şer'i ahkamlara göre biz hükmedilmiyoruz. E bu yanlış bir şeydir. Bir şer'i hükümlere uymamız gerekiyor. Bizi yönetenler de uymalı. Ama şu an onunla yönetilmediğimizden dolayı Yöneticiler ve onlara tabi olanları küfürle itham ediyor. Bu çok yanlış bir şey. İbn Abbas radıyallahu anhu ne dedi? Dedi Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler bunlar günaha düşmüşlerdi diyor. Ve kim rivayet ediyor? Diyor Ravahul Hakimu ve sahhahu Hakim. Bunu İbn Abbas'tan rivayet ediyor ve sahihtir diyor. Evet, biz de istiyoruz şeriatla hükmet. Şeriat ne demek? Kur'an'a, hadislere uymak demek. Yani bazılar şeriattan çok farklı şeyler anlıyor sanki. Şeriat nedir? Kur'an yolundan gitmek demek. Allah'ın emirlerine boyun eğmek demek. Ama diğer mesele bir insan diyelim saçını örtmedi diye yanlıştır. Ama biz buna kafir diyemeyiz. Harama düştü deriz. Doğruyu terk etti deriz. Ama müşrik demek, müşriğin anlamını bile bilmiyor bunlar. Allah muhafaza. Ve bu Ramazan Hoca denen kişi ne diyor? Diyor ki size Mevdudi'yi tavsiye ediyorum, Seyyid Kutub'u tavsiye ediyorum. Seyyid Kutub'un ne söylediğinden habersiz. Ve biliyor, kasten söylüyor. Ve bir diğeri, bunu da televizyonda çok gördüm, ekranlarda çok gördüm. Ne diyor? Diyor ki ve en leyse lil insani ma illa ma sa'a. Yani insana ancak yaptıkları vardır diyor. Ve kendi sözü kelime kelime diyor, insanın çalıştığından fazlası yoktur. Senin bu dünyada çilen, emeğin neyse senin öbür taraftaki sevabın, takvan da o kadardır. Bu ayet bir kere mali bu değil. Çünkü niye söyledim? Hocan nerede? Sen bu tefsiri kimden aldın? Bu hangi tefsir kitabından beslendin sen? Bu sen söylemine göre bu ayet çoğu şeyi e, ne yapıyor? Yok sayıyor. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani bu ayetin ilk önce anlamı ne? Diyor bir başkasının yaptığı amelden bir diğeri faydalanmaz anlamında değildir bu. Yani bu okuduğumuz ayet, yani bir başkası bir amel yapar ise sen faydalanmazsın anlamına gelmiyor. Çünkü biz taziyelere gidiyoruz. Ölünün ruhuna El Fatiha diyoruz. Bu Fatiha ölmüş kişinin amelinden mi, yani kendisi mi yaptı? Yok. Okuyoruz. Faydalansın diye okuyoruz. Ve kendisi ne diyor? Diyor sağken okunmamış bir Kur'an diyor, diyor yaşanmamış bir Kur'an'dan bahsediyor. Ölüye hatim indiriliyor. İndirsen de indirmesen de bir faydası yok diyor. Nasıl bizler ölmüşlerimize bir hatim indirsek fayda görmüyor? Ramazan Hoca görüyor. Yanlışsın. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikra'u ala mevtakum Yasin. Ölülerinizin üzerine Yasin-i Şerif'i okuyunuz buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve aynı şekilde İmam Şafii ne diyor? Ölünün yanında bir nebze Kur'an okunması sünnettir, hasendir, güzeldir diyor. İmam Şafii.
Eğer Kur'an'ı hatmederseniz daha iyidir diyor İmam Şafii. Sen İmam Şafii olamazsın. İmam Şafii'nin hocaları belli, ilmi nereden aldığı belli. Sen ilmi nereden aldın? Belki söylemlerindir, belki o yaşayış tarzındır, fakirliğin olabilir. O insanların hoşuna gitmiş olabilir. Ama senin söylemlerin ehl-i sünnet ve cemaat söylemi değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani bunu söylediğine göre sen bir ölüye Fatiha okur isen, ölüye bir şey hediye eder isen faydalanmaz diyor. Yanlıştır. Bir hadis-i şerif de zikretti izlediğim videoda. Diyor اِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمَ اِنْقَطَعَ عَمَلُهُ اِلَّا مِنْ ثَلَاث. Ademoğlu vefat ettiği zaman ameli diyor. Ameli yaptığı diyor. Üç şey haricinde kapanır diyor. Nedir? Zikredildiği gibi e, sadaka cariye bırakması, diğer bir cami yaptırdı mesela. E, veledin salih niyed'u lehu, salih bir insanın ona dua etmesi. Bir diğeri ise nedir? İlmin yuntefa'u bihi, yani bir ilim bıraktı, insanlar faydalandı. Ama püf nokta nedir? Diyor kendi yaptığı amel kapanır. Çünkü insan öldükten sonra nasıl amel etsin? Öldüm ben. Ben nasıl Kur'an okuyayım? Öldüm ben. Ben nasıl örneğin kurban keseyim mesela, dağıtayım. İşte diyor kendi ameli kesildi diyor. Orada şeyden bahsetmedi. Demedi ki bir başkası yapar ise istifade etmez. Yani diyelim ben bir kurban kessem, babamın ruhunu hediye etsem istifade etmez demiyor. İstifade eder. Çünkü hadiste ne geçti? Bir başkası ona yaparsa faydalanmaz demedi Efendimiz. Dedi kendi ameli kesilmiştir. Kendisi kalkıp da dirilip de gelip kurban kesecek, gelip ne bileyim cami inşaata inşa edecek hali yok. Diyor ki ameluhu, ölünün ameli, yani kendi yaptığı kesilir diyor. Çünkü yapamaz artık. Yani, yani bir bina inşa edemez. Ama sen babanın ruhu için bina inşa edip hayır ona gönderebilirsin. Taziye evlerinde biz niye Fatiha okuyoruz? Niye mevlüt veriyoruz? Ve niye hatim indiriyoruz? Faydalanmıyor ise bu yaptıklarımız abes oluyor. Allah muhafaza. Eğer faydalanmıyor ise biz bunları niye yapıyoruz? Eğer faydalanmıyorsa cenaze namazını biz niye kılıyoruz? Ve cenaze namazında diyoruz ki Allahümme mağfir lehu verhamhu. Eğer faydalanmıyorsa Allah'ım ona mağfiret eyle, ona merhamet eyle. Niye diyoruz? Niye, niye üzerine namaz? Niye yıkıyoruz onu? Faydalanmıyorsa, bir şey görmüyorsa. Niye ona dua ediyoruz? He, demek ki bu kişi faydalanıyor. Bir diğeri ise kabir hayatından bahsediyor. Sen kim? Kabir hayatından bahsetmek kim? Diyor ki bir insan kötülük yapmışsa kendisi diyor kötülük için kabir hayatı ya bir kabus Bir rüya. Kabirdeyken insan bu cesediyle azaplandırılır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir ehlinden bahsettiği zaman Abdullah İbni Ömer dedi ki eturaddu aleyna ve kuluna ya Resulallah. Yani biz kabirdeyken nasıl olacağız? Dedi ki heyetikumul yevm. Yani şu an sen nasıl isen kabirde de öyle olacaksın. Ve hadislerde varid oldu ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur diyor. Yani orada azap görülen bir yerden bahsediyor. Ve nimet görülen bir yerden bahsediyor. Kabir nimetleri var, kabir azabı var. Ve yine kendisi ne diyor? Diyor veya yapmış olduğu iyiliklerin kabirdeyken rüya şeklinde, film şeklinde yaptıklarını izliyor diyor. Yani bedenen azap görmüyor. Ama sen bir önceki videosuna da bakınız. Münker ve Nekir meleklerin sualinden bahsediyor. Ve orada ne geçiyor? Sahih Müslim'de ve Sahih Buhari'de kendisi bunu delile getiriyor. Başka yerde başka bir şey söylüyor. Kafire soru sordukları zaman kafir bunu bilmiyor. Münker ve Nekir kafirin arkasına öyle bir balyozla vuruyorlar ki diyor onun haykırışını haykırışını diyor insanlar ve cinler hariç herkes işitiyor. Yani haykırıyor, yani bedenen bedenen ağrı, acı hissediyor. Diyor o balyoz bir dağa vurulsa tuzla buz eder, un eder. Bu ne diyor? Diyor bir rüyadır diyor. Orada uzanacak, rüya görecek. Ne rüyası? Münker ve Nekir balyozla o kafirin ensesine tokmağı indiriyorlar. Haykırışını diyor insanlar ve cinler haricinde herkes işitiyor. Çünkü işitmiş olsaydık kötülük yapmazdık. O haykırışları, kabirde yaşananları görmüş olsaydık ayağımızı denk alırdık. İmtihan gereği böyle. Bize ne diyor? Diyor bunlar film izleyecekler kabirde. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor el enbiyâ'u ahyâun fî kuburihim yusallûn. Peygamberler diridirler, kabirlerinde namaz kılıyorlar. Bu adam ne diyor? Diyor film şeklinde izliyorlar iyilikleri, güzellikleri. Allah seni ıslah etsin. Bir diğeri ne diyor biliyor musunuz? Diyor bir mucizenin benzerini ilim yapıyor diyor. Daha mucize nedir bilmiyor. Mucize bir meydan okumadır. Mucize bir meydan okumadır. Yani ben haklıyım, ben doğruyum, Yüce Allah onu destekliyor. Ayın ikiye bölünmesi. Gel bakalım bu teknolojiyle ayı ikiye böl.
Hat, hatta ne diyor biliyor musun? Diyor, diyor ki kafirin elinde de haşa Allah mucize yaratır. Haşa. Yani kafir diyecek ben peygamberim. Ayı ikiye bölecek. O, o nedir ismi? Diyelim ağacı çağıracak. Ağacı yer ağacı yara yere gelecek. Ölü hayvan konuşacak. Yemek tesbih edecek. E ne oldu? Kafir kendi iddiasında haklı olmuş oldu. Ne diyor? Diyor ki kafir kafirin elinde de mucize haşa Allah yaratır diyor. Allah muhafaza. Yani mucize ne demek? Yüce Allah, ey kulum benden talep ettiğin her şeyde sen sadıksın. Ondan dolayı peygamberin elinin üzerinde Yüce Allah mucizesi, mucizeyi yaratıyor. Ona tabi olsunlar diye. Bu ne diyor? Diyor kafirin elinde de mucize hasıl olur. Kafirin elinde mucize olacak, haklı sayılacak ve insanlar ona tabi olacak. Allah muhafaza. Dinimizi öğrenelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam innemel ilmu bitta'allum ve fikhu bittefakkuh. İlim, innemel ilmu bitta'allum, ilim öğrenmekle elde edilir. Gideceksin bir hocadan, bu doğrudur, bu yanlıştır, buna dikkat et, bu kitapta matbaa hatası vardır, burada bir sayfa atlanmış, basım hatası vardır, seni uyaracak. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya eyyühen nas teallemu innemel ilmu bitta'allum ve fikhu bittefakkuh. Ey insanlar ilim öğreniniz. Ey insanlar ilim öğreniniz. Allah'ı bilelim. Allah Kur'an-ı Kerim'de leyse kemislihi şey. Allah hiçbir şeye benzemez. Ve enne ilâ rabbikel munteha. Ne düşünüyor düşün, Allah düşündüğün şeye benzemez. Peygamberlere iman, bütün peygamberler İslam diniyle geldi. İnne dine indallahil İslam. Allah nezdinde hak din, tek din İslam dinidir. İsa Aleyhisselatü Vesselam Müslüman, Musa Aleyhisselatü Vesselam Müslüman. Kur'an-ı Kerim'de havarileri Kâlel havariyun, İsa Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden havarileri diyorlar ki nahnu ensarullah, Allah'ın dinini yüceltecekler bizleriz. Âmennâ billah, biz Allah'a iman ettik. Ve havarileri İsa Aleyhisselatü Vesselam'a diyorlar ki şahit ol ki biz sana iman eden Müslümanlardanız. Tek semavi din İslam dinidir. Tek hak din İslam dinidir. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenler dediler ki veşhed bi ennâ muslimun. Ey, ey İsa, biz sana iman eden Müslümanlardanız. Ve Musa Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden o sihirbazlar dediler ki veşhed bi ennâ muslimin. Dedi ey Musa şahit ol ki biz sana iman eden Müslümanlardanız dediler. Rabbena efrig aleyna sabran ve tevaffana muslimin. Düzeltiyorum. Rabbena efrig aleyna sabran ve tevaffana muslimin. O sihirbazlar İslam'a girdikten sonra, Musa iman ettikten sonra Ya Rabbi bizleri bu iman üzere sabit kalmakla sabrettir ve bizleri Müslüman olarak vefat ettir buyurdular. Rabbim bizleri hakkıyla ilim öğrenenlerden eylesin.